Hey babes, günaydın. Bugün sabah Dubai uçuşumuz var. Dubai'den sonra asıl kaldığım Kochi'ye döneceğim. Yorgunum, argınım. Benim gibi aynı şekilde bagajım da öyle. Hazırlandım ve aşağı ananas ve karpuz yemeye iniyorum. Sonrasında ekiple beraber havalimanına doğru yürüyoruz. Havalimanında gördüğünüz gibi birbirimize günaydın falan diyoruz. Ama çok pis her yer, her yer kokuyor. Burada güvenlik bu şekilde sağlanıyormuş. İşte erkekleri dışarıda arıyorlar, kadınları da bir kabinin içinde arıyorlar. Ve gerçekten çakmağınız falan varsa onu bile alıyorlar. Bu şekilde biz artık uçuşa doğru gidiyoruz. Zaten uçağımız gelmişti. Evet, uçuşumuz başlıyor. Dubai'de iniyoruz. Dubai'de böyle bir havalimanında dolaşıyorum. Benim alacağım birkaç bir şey vardı. Özellikle Apple'ın son serisi Watch'ını istiyordum. Apple Watch 9'u istiyordum. Onu aldım kendime. Sonra akşam Cochin'e döndüm. Cochin benim Hindistan'da kaldığım yer, biliyorsunuz zaten. Günaydın. Sabah erken kalkıyoruz çünkü bugün yoga dersimiz var. İnternetten yoga araştırmıştım ve yoga yaptıran bir kadın buldum. İki arkadaşımla beraber oraya gideceğiz. Ama sabahki manzaramı önce size göstermek istiyorum. Birazcık kirli bir camım var, <laughs> Hindistan sonuçta. Ama manzara çok güzel. Uyandım, kalktım, hemen dişlerimi fırçalıyorum. Hazırlanmaya başlıyorum. Çünkü acilen çıkmam lazım. Yoga ve meditasyon nasıl bir deneyim olacak bilmiyorum. Çünkü Hindistan'da biliyorsunuz ki çok yaygın bir şey. O yüzden deneyeceğiz, göreceğiz. Üstüme tayt takımı giyeceğim. Yoga deyince böyle değişik değişik hareketler falan aklıma geliyor. Aynı şekilde Antalya'dan getirdiğim bir züberim vardı.
Günaydın babes. Bugün yogaya gidiyoruz hep beraber kızlarla. Şimdi yoldayız. 20 dakikaya falan varacağız. Farklı bir ambiyansı vardır diye düşündük. Bu şekilde yogaya gideceğiz.
Uber'le beraber giderken yolda kayboluyoruz. Gördüğünüz gibi Uber'ci de zaten etrafa sormaya başlıyor. Çünkü o da yoga yapan bir yer bilmiyormuş. Daha doğrusu yoga meditasyon merkezi olarak geçiyor. O da soruyor, o da araştırıyor. Hep beraber arıyoruz. Adam bir ara dışarı çıktı ve dışarıda aramaya başladı. Ben takdir ettim bu arada. Gerçekten yardımcı olmaya çalışıyordu. Sonrasında GPS kullanıyoruz zaten ve bir şekilde artık bulmaya çalışıyoruz.
Right, yes.
Saat bu arada bayağı geçti. 6.30'daydı bizim randevumuz. Saat 7 falan oldu biz orayı bulana kadar.
Şimdi arabayla 25 dakika geldik. Ve yolu birazcık bulamadık. Şu an hala kadını aramaya çalışıyoruz. Sürekli düşüyor. Aa,
Burası mı o arada mı?
kızlar hala şu an arıyorlar. Aa, bulduk. Mekana giriş yapıyoruz.
Hello.
İçerisi nasıl?
Inside dedi herhalde. And soap.
Çorabı da mı?
Evet.
<laughs> Buranın geleneği galiba.
You came from the city? Turkey.
City'den mi geldiniz diyor.
Yeah.
<laughs> Yalnız sen söylemişim.
Ay Allah.
Şimdi bugün
Ayağına bastım aşkım, özür.
ayakkabıları çıkarıyoruz.
Yine.
<laughs>
Ben ayaklarım.
Yoga için hazır mısınız?
Are you yoga instructor?
Mekanımız böyle.
And meditation.
Bu şekilde oturuyoruz ve burada yoga yapıyoruz.
Huh? No, thank you.
Wow, bak. Biz şimdi yogayı bitirdik. Gerçekten güzeldi.
Size biraz da yoga deneyiminden bahsetmek istiyorum. Yoga deneyimini paylaşmam yasaktı. Telefonlarımız toplandı. Aynı şekilde içeride bütün camlar kapatıldı. Bizi içeriye hapsetmiş gibi bir şey oldu. Bir tık benim için korkutucuydu. Ama sonrasında meditasyon yapmaya başladık ve çok çok garip böyle yaklaşık olarak 1,5 saat boyunca medite kaldık. Ve bu gerçekten çok garip bir deneyimdi bizim için.
Evet, neler hissediyorsunuz?
Relax.
Relax değil mi?
Bayağı relax.
Ben de acayip derecede yumuşadım şu anda. Aha, tuktuğumuz geliyor. Şimdi burada Art Cafe diye bir yer varmış. Oraya gideceğiz. Birazcık da orada kahve içelim dedik. Ama hala şey bekliyoruz, araç bekliyoruz. Araç bir türlü gelmedi.
Kochi güneyde, okyanusun kıyısında bulunan aslında küçük bir yer, turizm yeri. Burada gördüğünüz gibi Hindistan'da normal olan şeyler yok. Yani burada mesela etrafta dolaşan inekler yok. Çünkü buradaki insanlar daha böyle zengin bir kesim olduğu için o tarz şeylere inançları yok. Ve aynı şekilde burada Budizmin dışında ekstra olarak Yahudilik de çok çok acayip derecede ünlü.
Ne gelsin öyle çok.
Art Cafe'ye geldik.
İlk olarak şey geldi. Vegan avokado tostumuz geldi.
Veggie Brick miydi neydi adı?
Veggie brick miydi?
Ekmek, avokado, tofu, humus. Bu da işte şey, ıspanakla mantar.
Ispanağımsı bir şeye benziyordu değil mi? Çok güzel duruyor, evet. Gerçekten hani.
Kahvaltımızı yaptıktan sonra böyle tatlış köpekleri seviyoruz ve gördüğünüz gibi burada parfüm yerleri çok ünlü. Esans şeklinde satıyorlar. Oraya uğruyoruz. Sonrasında tekrardan otele geçme vakti, birazcık dinlenmem gerekiyor. Aldığım şeyleri gösteriyorum. Lavanta yağı aldım ve ekstra değişik değişik esanslar aldım. Bunları istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz.
Hey babe, şimdi alışveriş merkezine gideceğiz. Bugün Cochin'de 15. günüm ve artık buraya alıştım. Şimdi birazcık akşam oluyor. Hem yemek yiyeceğiz hem de birazcık gidip kıyafet falan bakacağım. Bunları zaten Cochin'den almıştım. Böyle tatlı şeyler bulursam tekrardan almayı planlıyorum. İndirim falan var diyorlar. Bakalım hep beraber nasılmış. Şimdi Uber çağırdım. Hep beraber alışveriş merkezine gidiyoruz. Önce bir tane alışveriş merkezine bakacağım. Bakalım orası güzel mi? Değilse oradan başka bir yere geçeceğim. Biz şimdi alışveriş merkezine gidiyoruz. Uber çağırdım. Akşam olmaya başladı ama sıkıntı yokmuş. Ben buradaki şeyle konuştum zaten, sürücüyle. Yani burada akşam da kendi başına dışarı çıkabiliyorsun. Giriyoruz. Ücreti ödeyeceğim. Sonrasında da alışveriş yapmaya başlayacağız. Ve yemek yemeyi düşünüyorum. Bakalım burada yemek yiyebilecek bir şeyler bulabilecek miyim? Açıkçası burada işte böyle kuaför falan arıyordum. Ve geldiğim yerde direkt kuaför varmış. Şimdi kuaföre gireceğim. İhtiyacımı halletmem gerekiyordu ve çok mutlu oldum. Çünkü kuaför de öyle kötü bir kuaföre benzemiyor. Bakalım ne kadar alacaklar benden. Sadece kaşlarımı aldıracağım. Şimdi ben geldim. Açıkçası anlaşamadık başta ama sonrasında anladılar beni. Bakalım yapabilecekler mi? Çok korkuyorum bu arada. İnşallah bir şey olmaz, başıma bir şey gelmez. Şimdi içeri giriyoruz. Hello.
Her ne kadar gerilmeme rağmen buradaki kadın çok tatlıydı. Öncelikle konuşuyoruz, tam olarak nerelere ağda yapmak gerektiğini gösteriyorum.
Yeah, it's not much. Yeah, only that area, that area, and that one.
Gördüğünüz gibi işte nerelerin gerektiğini söyledikten sonra o da inceliyor ve tam olarak neresi gerçekten istiyorsun gibisinden bana tekrardan soru soruyor.
That's it. You here as well? Yeah, that little hairs, yeah, only just the little ones.
O kısmı çok iyi anlamadım açıkçası, neden yani. Her neyse yine de başladık. Korkuyorum burada, çok korkuyorum. Ve ilk olarak pudra uyguluyor. Pudra uygulaması bana çok saçma gelmişti başta. Ama daha da böyle yapışmayı sağladığını mı düşünüyorlar, ne yapıyorlar? Normalde biz Türkiye'de çünkü bu şekilde uygulama yapmıyoruz. Her neyse tamamdır. Bu şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Beni de yatıştırmak için benimle konuşuyor aynı şekilde. Bana bu şekilde yardımcı oluyor ve İngilizce konuşarak beni rahatlatmaya çalışıyor. Ben tabii yine gerginim çünkü herhangi bir şey olabilir. Atıyorum size işte yüzüme bir enfeksiyon falan kaptırma riski olduğu için ama güzel bir kuaför olduğu için girdim ve şu anda gördüğünüz gibi işlemleri yaptırıyoruz.
Tea or monthly, actually, yeah.
Uygulamaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi yeşil bir ağda sürüyor.
You speak English, right?
Ben burada çok gerildim çünkü gerçek doğru noktalara mı acaba ağdayı sürdü diye bayağı gergin bir moment yaşadım.
Turkey. Yeah, Turkey. Could you come Yeah. That will also same Cochin.
Ama <laughs> her neyse <laughs> artık kaçınılmazdır deyip eğlenmeye çalıştım. Konuşuyoruz onunla beraber. Ama ben içten içe burada ölüyorum acaba doğru yere mi sürdü ağdayı diye.
Sweetie? No, not sweetie.
Biraz da korkuyorum acaba nasıl çekecek diye ama çok yavaş çekti.
My name? Yeah.
Ben buna çok şaşırdım.
Celine.
Türkiye'de tam tersi canım çıkıyordu yani bu noktada.
Myself Pooja.
Her neyse <laughs> şu an mutlu oldum.
Your name?
En azından güzel bir şekilde tamamladık olayı.
Pooja. Ah, Pooja. Nice to meet you. Your name is beautiful.
Bana işte şeyi anlatıyor bu AVM yeni açılmış. O yüzden yeni açıldığı için de işte çok kişi gelmiyormuş ama burası çok güzel bir yermiş. İşte Kochi ile Türkiye'yi falan konuştuk. Hindistan'ın farklarını, yemeklerini falan konuştuk. Bu şekilde bayağı bildiğiniz kuaförle arkadaş oldum. Kendime bir arkadaş edinmiş oldum. Burada diğer tarafa alıyoruz. Yine gördüğünüz gibi yavaş yavaş alıyor ve elini bastırması o kadar tatlış bir şey ki Türkiye'de hiç böyle bir şey görmedim. Çok hoşuma gitti bu şey. Gerçekten ince çalışıyor ve ben çok beğendim. Hindistan'da hiç böyle güzel bir şekilde çalışabileceklerini düşünmüyordum. Özellikle kuaförlerin. Korkutucu bir yer olduğu için ama gördüğünüz gibi lüks bir yere geldiğinizde her şekilde sıkıntı olmadan aşabiliyor. Yatıştırıcı olarak da aloe vera jeli kullandık.
Gördüğünüz gibi önce mall'da geldim ve bir tane kuaför buldum. Kuaförde işlerimi hallettim. Şimdi birazcık alışveriş yapmaya gideceğiz. Böyle kendime kıyafet alabileceğim bir yer arıyorum. Burada şöyle bir şey var. Şu an güzel bir yere geldim. Ama böyle kıyafet alabileceğin çok fazla yer yok. Çünkü böyle hep tarzları şey tarzı. Burası öyle değil gibi duruyor, bilmiyorum da. Hani buranın tarzı hep böyle Indian style. Böyle onların giydiği kıyafetler falan böyle uzun böyle garip garip kıyafetler. Ama ben böyle günlük bir şeyler istiyorum dışarı çıkarken falan. O yüzden bakacağım bakalım. Şimdi böyle bir mall buldum. Umarım güzel şeyler vardır. Ben sadece kıyafet için geldim. Var mı? <laughs> Emin miyiz? <laughs> Var mı? Var mı? Yok ya. Bunlar benim hiç tarzım değil ki. Gerçekten tarzımla alakası olmayan kıyafetler görmekteyim şu anda. Açıkçası bunu beğendim. Bu 1300 rupi ve güzel duruyor. Böyle kotla falan giyebilirim diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsınız. Şimdi o mağazadan çıktım çünkü orada sadece bir tane ceket gördüm. Bakacağım, diğer yerlere de dolaşacağım ki şu lifestyle yazan yer. Diğer yerlere de bakacağım ki belki daha güzel bir şey bulurum yani. Böyle daha tatlı şeyler falan filan. Şu an Lacoste'u gördüm. Acaba Lacoste'a mı baksam diyorum. Ama burası erkek mi? Yok, kadın da var. Bakıyoruz şu anda ama Lacoste hiç benim tarzım değil ya. Öyle. Hello. I will check. So for women only
Humans.
here, I guess. No, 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 no. Mm-mm. Thank you, bye bye. Burada gerçekten hani hiç kendime uygun bir şey olduğunu <laughs> düşünmediğim için direkt çıktım zaten. Bu alışveriş merkezi açılalı sadece 3 ay olmuş. O yüzden yeni bir alışveriş merkeziymiş. Çok dolu değilmiş. Gerçekten de lüks markalar falan var. O yüzden çok insan gelmiyor buraya. Benim az önce baktığım yerde sır var. Oraya bir gideceğim. Oraya bir bakacağım. Belki orada güzel bir şeyler bulabiliriz. Yani böyle hani günlük bir şeyler almak istiyorum. Giyip böyle <laughs> takılmak istiyorum.
Bu arada Hindistan'ın her yeri böyle değil. Zaten ben size paylaşıyorum. Daha böyle kötü kırık noktaları da var. Ama burası lüks tarafı. Yani lüks tarafında takılırsanız Hindistan'ın aslında hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Başınıza hiçbir şey gelmez. Ama tabii bir de diğer taraf var. Diğer taraf çok korkunç. <laughs> Şöyle çok tatlış duvar şeyleri var. <laughs> Çok hoşuma gitti. Şimdi şeye gidiyoruz. Marks and Spencer'a gidiyoruz. Haydi bakalım. Şimdi ben erkek tarafından girmişim. Kadın kısmına bakacağız. Çok heyecanlıyım. Marks and Spencer'da güzel şeyler bulabileceğimi düşünüyorum. İnşallah tabii. Şimdi international markalar olduğu için genel olarak böyle hani düzgün western tarzda giyinen kişiler var. <laughs> Hani bana uygun şeyler var diye düşünüyordum. Ya biraz böyle hani benim çok tarzım değil ama çok kötü de değil ama çok iyi de değil yani. Hani gömlek var hep. <laughs> Ben gömlek almak istemiyorum. Başka hiç böyle ne bileyim daha farklı şeyler yok mu? Bu taraf zaten şey, iç çamaşır falan. Acaba bikini var mı? Kaç gündür bikini arıyorum. Neden dolayı arıyorsun dersen spa'ya gideceğim. Spa için bikini lazım. <laughs> Ama bir türlü bulamıyorum ve burada yok. Genel olarak burada yok gerçekten yani. Yani hiç öyle şeyler yok. Neden? Burası galiba şey, Hindistan'ın hani düğün yeri falan filan. Düğünlerde giyilen şeylerden bunlar. Yalnız nasıl şaşalı bir şey, bakar mısınız? Açıkçası buradaki fiyatlar düşündüğümden daha pahalı. Yani mesela aynı fiyata falan geliyor Türkiye ile bazı şeyler. O yüzden böyle bugün buradan çok bir şey almayacağım. Böyle hani Türkiye'den daha uygun olacak şeyler bulursam anca öyle alacağım. Bir de zaten aşağı ineceğim. Aşağıda shopping yeri var. Oradan birkaç bir şey alacağım. Hatta belki oradan bir şeyler alıp direkt onu bile odada yapabilirim ama bilmiyorum. Öyle mi yapsam acaba dışarıda yemek yemek yerine? Bence öyle yapayım. Açıkçası hiç kıyafet falan bulamadım bu arada. Bu AVM gerçekten tırt bir AVM'ymiş. O yüzden ben de süpermarkete geldim. Bir şeyler alacağım, yiyecek, içecek akşam için. Sonrasında da <laughs> otele döneceğim. Yarın H&M'e gideceğim. H&M'de daha güzel şeyler var ama burada yokmuş. Bir şey diyeceğim, burası kaçıncı yüzyıldan kalma? Burada tank var. Farkında mısınız? Ve fiyatı da bayağı pahalı yani 1600 rupi, 600 liraya falan denk geliyor.
Bu meyve tabakları Hindistan'da çok yaygın. İçerisinde ananas, kivi vesaire bir sürü şey var ve ekstra olarak burada gördüğünüz gibi odamda yiyebilecek bir şeyler alıp otel odama doğru yola çıkmaya başlıyorum. Çünkü dışarıda yemek yemek istemedim.
Şimdi otele dönüyoruz. Tekrardan Uber çağırdım. Yiyecek bir şeyler falan filan aldım böyle deneme videosu çekebilmek için. Sadece şu koca poşet 300 lira tuttu. Hiçbir şey. Ananas falan 15 lira, hiçbir şey. Ve zaten otelde dibimde geldim şimdi.